Herkese merhaba. Bugün sizlerle Ceren isminin derinliklerine iniyoruz. Bu ismin ardındaki o enerji dolu plana, zarafetle hızın nasıl bir araya geldiğine hep birlikte bakacağız. Hazır olun, çünkü isminizin sadece bir kelimeden çok daha fazlası olduğunu keşfetmek üzeresiniz.
Bir anlığına düşünün, size seslenmek için kullanılan bu kelime aslında kim olduğunuza dair kozmik ipuçları taşıyor olabilir mi? Bu sadece bir etiket değil, adeta bir enerji haritası.
İşte o haritanın bize gösterdiği ilk ve en net işaret. Ceren, kelime anlamıyla bir ceylan demek. Yani zarafet, çeviklik ve hız. Düşünsenize, doğanın en estetik hareketlerinden biri sanki bir ismin içine sığdırılmış gibi.
Yalnız bu derin yolculuğa başlamadan önce küçük ama önemli bir not düşelim. Bu anlattıklarımın bilimsel bir kesinliği yok. Kaynağımızın da belirttiği gibi bu tamamen kadim simbolizme ve enerji yasalarına dayanan mistik bir yorum. Yani ruhunuzun bu dünyadaki ilk giysisine enerjisel bir gözle bakıyoruz. Evet, şimdi en heyecanlı kısma geldik. İsmin içindeki o gizli şifreleri çözme zamanı. Gelin bakalım her bir harf hangi sırları, hangi gezegensel enerjileri taşıyormuş.
İşte ismin şifreleri karşımızda. Bakın, C harfi Jüpiter'in o neşeli, genişlemeyi seven enerjisini katıyor. N harfi ise sezgileri ve ani aydınlanmaları getiriyor. Ama işin asıl dinamiğini yaratan kombinasyon tam ortada. İki kez tekrar eden E, yani iki kat Merkür zekası ve iletişimi, tam ortasındaki Mars'ın, yani aksiyon gezegeninin enerjisiyle birleşince ortaya aklına geleni anında eyleme döken, inanılmaz kıvrak zekalı ve durdurulamaz bir yapı çıkıyor.
Ve tabii bu harflerin bir de sayısal bir dünyası var. Harflerin numerolojik değerlerini topladığımız zaman 27 sayısına ulaşıyoruz. Numerolojide kural tek haneye inmektir. Yani 2 artı 7 bizi 9 rakamına götürüyor. Peki 9 ne demek? 9, bir döngünün sonundaki bilgelik, hümanizm ve sanatsal yetenek demektir. İşte bu yüzden Ceren ismini taşıyanların sık sık eski bir ruha sahip olduğu söylenir. Yaşıtlarından daha olgun, daha duyarlı olmaları bundandır.
Peki tamam, bu kadar gezegen enerjisi, bu kadar sayı var. Bu enerji kendini hangi elementlerle gösteriyor? Çünkü her ismin bir element dengesi vardır ve bu denge karakterin temelini oluşturur.
Bu grafik durumu o kadar net anlatıyor ki, bakın hava elementi yani düşünce ve iletişim %50 ile ezici bir üstünlüğe sahip. Ateş ve su dengede, gayet güzel. Ama bir şey dikkatinizi çekti mi? Toprak elementi yok. Koskoca bir sıfır. İşte bu analizimizin en kritik noktalarından biri.
İşte bu durum işin en can alıcı noktası aslında. Bu kadar çok fikir, bu kadar çok iletişim ve aksiyon enerjisi varken bunları somutlaştıran, maddeye döken ve tamamlanmasını sağlayan o topraklanma enerjisi eksik. Bu ne demek? Harika fikirlerle başlanan projelerin yarım kalması ya da kişinin bir yere, bir işe tam olarak ait hissedememesi, kök salamaması demek. Peki bütün bu kozmik kodlar, bu element dengesi, gezegenler günlük hayatta nasıl bir karaktere dönüşüyor?
Gelin şöyle bir ismin aynasına bakalım beraber. İşte o enerji dansının ete kemiğe bürünmüş hali. Bir tarafta hava elementinin getirdiği o müthiş hızlı düşünme ve sosyal zeka, diğer tarafta ise toprak eksikliğinden gelen sabırsızlık ve odaklanma sorunu. Aslında bu iki sütun aynı madalyonun iki yüzü gibi. Enerji doğru yönlendirildiğinde müthiş bir potansiyel ama başıboş bırakıldığında ise bir meydan okuma. Bütün bu anlattıklarımızı tek bir kavrama sığdırmamız gerekseydi buna kinetik zarafet derdik. Nedir bu? Potansiyel enerjinin aynı bir ceylanın sıçrayışı gibi sıfırdan yüze bir anda fırlama kapasitesi. Ceren ismi durgun bir odaya girip her şeyi anında hareketlendiren bir rüzgar gibidir. Hal böyle olunca bu kinetik enerji elbette ki rutin, sıkıcı, baskıcı ofis ortamlarını pek sevmiyor. Tam tersine sürekli hareketin, iletişimin, değişimin olduğu alanlarda parlıyor. Medya, sahne sanatları, turizm ve organizasyon gibi işler ya da hızlı karar almayı gerektiren kriz yönetimi gibi alanlar bu enerjiyle mükemmel bir uyum içinde.
Tamam, analizi yaptık, teşhisi koyduk. Peki ya tedavi? Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Bu enerjiyi nasıl dengeleyebilir ve potansiyelinizi nasıl en üst seviyeye çıkarabilirsiniz? Köklenme ve yükselme rehberimize hoş geldiniz. Bunu adeta isminizin kişisel kullanım kılavuzu gibi düşünebilirsiniz. Özellikle akik taşına dikkatinizi çekmek istiyorum. O eksik olan toprak elementini dengelemek için cildinize temas edecek şekilde bir akik taşı kullanmak gerçekten hayati bir önem taşıyor. Ve bu mantra hem köklenmeyi hem de o özgür ruhu aynı anda onurlandıran çok güçlü bir olumlama.
Ve işte size nereden başlayacağım diyenler için somut, uygulanabilir bir eylem planı. 21 günlük bu basit program, o eksik toprak elementini bilinçli bir şekilde hayatınıza davet etmek için tasarlandı. Özellikle son hafta. Yarım kalmış bir projeyi tamamlamak, o başlayıp bitirememe döngüsünü kırmak için sembolik ama çok güçlü bir adımdır. Biliyor musunuz, her ismin kendine has bir süper gücü vardır ve Ceren isminin süper gücü de vizyoner hız. Ne demek bu? Başkalarının A'dan B'ye adım adım gittiği bir yolda sizin sezgilerinizle Z'yi başından görüp zihinsel sıçramalarla direkt çözüme ulaşma yeteneğiniz demek.
Ve bu süper gücü kullanmanın da kendine özgü bir yolu var. Hani derler ya, oturun, meditasyon yapın, hayal kurun diye. Hayır. Sizin için durum tam tersi. Sizin tezahür ettirme metodunuz, vücudunuz hareket halindeyken, yürürken, koşarken, dans ederken hayal kurmak. Çünkü sizin enerjiniz hareketle aktive oluyor ve evrene gönderdiğiniz sinyaller işte o zaman en güçlü seviyeye ulaşıyor.
Ve bütün bu yolculuğumuzu yine kaynağımızdan gelen o kadar güzel, o kadar güçlü bir cümleyle noktalayalım. Buradaki en önemli mesaj şu: İçindeki o ürkekliği bırakıp o asil gücü, o ceylanın zarafetini ve hızını fark etmek, işte o zaman sadece kendi hayatınızı değil, dokunduğunuz herkesin hayatını güzelleştiren bir ilham kaynağına dönüşürsünüz.